Kara Fatma Anadolu coğrafyasının soğuktan buz tutmuş köyü, Erzurum'un Ergemansur köyünde gelecekte yüreği ateş gibi olacak olan bir kız çocuğu doğmuş idi. Asıl adı Fatma Seher Erden idi. Fatma, Fatma, Seher Fatma. Gözü kara, kaşı kara, saçı kara. Doğdu Erzurum'un soğuk toprağında olacak. Belki gelecekte onun adı Kara Fatma. Fatma Seher, yiğit ve mert biriydi, azim ile çalışır idi. Hak yemeyen adil bir kişiliği var idi. Milli mücadele zamanı gelmiş idi. Düşman vatan toprakları içerisindeydi. Mustafa Kemal Paşa dört bir yanı idare etmeye çalışıyor idi. Milli mücadele döneminde asker eşiyle cepheden cepheye koşan, askerlere yemek pişiren ve gerektiğinde yaralarını saran Fatma Seher'in cesareti ve fedakarlığı, Türk kadınının ulusal kurtuluş mücadelesine verdiği katkıyı gözler önüne seriyor idi. Sarıkamış Harekatı'nda eşi şehit olmuş idi. Fatma ise vatanı için canını vermeye hazır idi. Fatma, Fatma güzel, Fatma gönlü arı, Fatma azimli, yiğit, Fatma doğru, adil Fatma Fatma'dır. Bu toprakların en alası, ülkesinin en fedakar kadını. Hain ülkeye girse ne yazar Fatma verir toprağı için canını. Milli mücadele devam ediyor idi. Fatma Seher de bu mücadelenin bir parçası olmak istiyor idi. O günlerde Mustafa Kemal'in İstanbul'dan vapurla Samsun'a, oradan da Sivas'a yaylı arabayla Sivas Kongresi'ne geldiğini işiten Fatma, Mustafa Kemal'in karşısına çıkıp onunla görüşerek savaşa katılma arzusunda bulunmak istediydi. Savaşa bir an önce katılmaya karar veren Fatma Seher, Sivas'ta Mustafa Kemal'le görüşebilmek için tam 3 gün boyunca çeşitli kılıklara girerek devamlı onu takip etmiş idi. Üçüncü gün Mustafa Kemal'i bir davete giderken yakalamış, buraya onunla konuşmak için geldiğini ve bir dakika bile olsa kendisini dinlemesini istemiş idi.
Fatmam biner atına, gezer. Ülkenin topraklarını alır hainleri altına, sıkar tüfeğinin saçmasını. Fatma Fatma, bilge Fatma akıllı Cengiz, Fatma iradeli fedai, Fatma vatansever, merhametli Fatma. Paşam, sizinle görüşmek istiyorum. Mustafa Kemal şöyle buyurur. Sen kimsin kadın? Benim sizden tek isteğim, başlattığınız İstiklal Savaşı'nda fiilen görev almak. Bir yetki belgesi istiyorum. İlk başta şaşıran Mustafa Kemal, Seher Fatma ikiye buyurur. Toptan tüfekten korkmaz mısın? Hayır paşam, toptan da tüfekten de korkmam, diye karşılık verdiydi. Mustafa Kemal vatan için her şeyi göze alan Fatma Seher Hanım'a, şu dakikada bütün kadınlarımız senin gibi olsa idi Kara Fatma, diye buyurur. Fatma Seher Hanım bu andan itibaren adının Kara Fatma olarak değiştiğini söylediydi. Mustafa Kemal kendisine sıkışık vaziyette işine yarar diye yazılı bir belge vermiş idi. Üstelik Kara Fatma'ya üsteğmen rütbesi de vermiş idi. Mustafa Kemal Paşa şöyle buyurdu. Bir an evvel İstanbul'a git ve hemen göreve başla. Üsteğmen, artık Fatma'm, hainlerden korkmam. İşgaller çabayla bitecek, ben geri adım atmam. Hainler toprağıma giriyor. Ülkem elden gidiyor. Düşmanlar saldırsa ne yazar Fatma'mın asaleti hainlere yetiyor. Kara Fatma sevincinden deliye dönmüş idi ama kimseye bir şey söylemeden hemen hareket etmiş idi. Gazi'nin izniyle Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde mücadele vererek Anadolu kadınının fedakarlığının, vatan sevgisinin ve cesaretinin timsallerinden olduydu. Milli mücadele döneminde Rum ve Ermeni çetelerine karşı savaşan Fatma Seher Hanım, İstiklal Harbi'nde 300 kişilik birliği de komuta etti.
Fatmam artık asker. Vatanına hizmet eder, ülke harpte olsa bile. Hainlere Fatma'mın kudreti yeter, Fatma Fatma. Kara Fatma cesur ve Ala Fatma toprak için tüfekler patlıyor. O artık Kara Fatma. Fatma hainlere karşı bir grup vatansever toplayıp bir çete kurmuş idi. Böylelikle Yunan işgallerine daha kolay karşı koyabilecek, vatanı için elinden gelenini yapacak idi. Çetesinin adını Kara Fatma Alayı koymuş idi. Çetesiyle işgal güçlerine karşı koyacak, vatanını ve canından çok sevdiği topraklarını savunacaktı. Fatma çetesine şöyle seslendi. Bre vatanseverler, Yunanlar ülkemizi işgal etmeye çalışıyor. Buna dur demeliyiz. Buna karşın çetesindeki bir vatansever şöyle cevap verdi. Fatma, haklı vatansever dostlar, topraklarımızı savunmalıyız. Ülkesini savunmak için harekete geçen vatanseverler toplandılar ve cepheye gittiler. Cephede hainlere karşı koyup çatıştılar. Çetedekiler şöyle der. Fatma'nın vardır. Artık çetesi vatanseverdir. Çetesinin hepsi boş olsa da bazılarımızın kesesi vatan için vermeli. Her şeyimizi, var tüfeğimizin saçması, biz Türküz ne kaçması. Savaş sonumuz olsa da vatan için canımız feda. Fatma sadece çete içinde çatışarak değil, savaşta yaralananlara cephe dışında yardım ederek de vatanına katkıda sağlamış idi. Subayların yarasını sarmış ve elinden geldiğince tedavi etmeye çalışmış idi. O artık vatanının kahramanları arasındaydı. Gerek cephede gerek cephe dışında vatanına yardım etmiş idi, canından çok sevdiği bu güzel toprakları düşmana yar etmemek için elinden geleni ardına koymamış idi.
Fatma yaralanan bir askere şöyle buyurdu idi: "Bre kahraman Türk subayı, sen vatanın için onca yara aldın. Bu vatanın hakkı sana sonuna kadar helaldir." Fatma gerek askerleri teşvik etmiş, gerek de onları iyi hissettirmiş idi. Onlara bu günlerin geçeceğini, kahraman Türk askerinin galip geleceğini söylüyor, onları yüreklendiriyor idi. Yaralı askerlerden biri Fatma'ya şöyle dedi: "Fatma, Fatma, tabip, Fatma, bize iyi geldin. Fatma, yaralarımızı sardın. Fatma vatansever, Kara Fatma. Fatma'dır toprağının en fedai kadını. Bilir artık düşmanlar çetesinin adını, öleceğimi bilsem bile toprağım için veririm canımı." Fatma bu sözlerden çok hoşlanmış idi. Özellikle kendisine Kara Fatma denmesi hoşuna gidiyor idi. Artık Fatma'nın unvanı Kara Fatma idi. Kara Fatma unvanını diğerlerine de haber verdi. Bu unvan üzerine askerlerden biri Kara Fatma'ya şöyle der: "Bre Kara Fatma, sen yiğit namıyla anılırsın, yiğitliğin cinsiyeti yoktur. Her Türk yiğit doğar. Ünvanın vatanımıza hayırlı olsun." Fatma karşılık verir: "Sağ olasın ey kahraman asker, hepimize hayırlı olsun." Böylelikle Kara Fatma'nın namı ülkede duyulmuş idi. Bir yandan da harp devam ediyor idi. Kara Fatma çetesiyle birlikte hainlere saldırmaya devam ediyor, topraklarını savunuyor idi. Bir yandan da cephe arkasında yaralı subayların tedavisiyle ilgileniyor, direnişe katkıda bulunuyor idi. Fatma sadece tabiplik değil, bazı zamanlarda orduya aşçılık ta yapıyor idi. Halkı ve vatanı için elinden gelen her şeyi yapıyor idi. Osmanlı'nın gençlerini savaşta vatanını savunmaya teşvik ediyor, onlara toprak sevgisi aşılıyor idi. Savaş bitmek üzereydi. Alaydaki komutanlar Kara Fatma'ya şöyle buyurdular: "Fatma, Fatma hayırlı, Fatma toprağına bağlı, Fatma unvanı, kara, gönlü ala. Fatma helal olsun, sana Türk'ün güçlü kadını, düşmana duyur adını. Sen ses verdikçe cephede askerler de daha yiğit siperde. Helal olsun sana, Türk'ün kahraman kadını. Kara Fatma, Kara Fatma."
Anadolu'ya hançerini dayamış olan düşmana karşı geldi askerleriyle. Kahramanca savaşmıştı. Her cephede, her askerin dilinde o vardı. Savaş bitmiş, Türk askeri galip gelmiş idi. Kara Fatma kahraman ilan edilmiş, halk tarafından sevilmiş, benimsenmiş idi. Savaşın sona ermesinden sonra İstanbul'a yerleşen Fatma Seher, devletin kendisine bağladığı maaşın tek bir kuruşuna bile dokunmadan Kızılay'a bağışlamış idi. Onun hikayesi öncelikle ülke kadınlarına, daha sonra da herkese cesaret vermiş idi. Bu vatanın kolay kazanılmadığını onun cesareti, yiğitliği ile bir kez daha görmüş idiler. Ve Dede Korkut gelir, dua edeyim anam. Ey yüce Allah'ım, sen Fatma'ya, Türk milletine ve bizlere huzur ve sağlık ver. Fatma gibi nice Türk kadını kahraman olarak söylensin, el üstünde tutulsun. Hainleri dize getir, toprağımızı koru. Her daim doğru yolda yürümeyi nasip et, amin.